Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Mirza Yiğit. Ben Kaan Şahin.
Ben Ramazan Şahin.
Ben Rabia Şahin.
Evet, Matrak Mimi kanalımız yine farklı bir videoyla karşınızda olacak. Şimdi arkadaşlar, gençler, sizden güzel bir performans bekliyorum. Yapacağımız olay şu. Size tek bir şans vereceğim. Tek bir şans. Yani güzel bir seçim yapacaksınız. Burada hem mantıklı seçimi kim yapıyor, kim daha akıllı düşünüyor, kim pratik düşünüyor bunu göreceğiz. Sizden bir tane taş seçmenizi isteyeceğim. Ve o taşı şuradan yuvarladığınızda kiminki dereye varacak. Anladınız mı?
Anladık.
Anladık.
Taşınızı, boyutunu ona göre ayarlayın. Çok ağıra geçmeyin ama güzel bir şekilde oyunu kazanacağınız bir şekilde bir taş seçmenizi istiyorum. Herkes taşlarını seçmek için başlasın. Ama tek bir şansınız var. Hayır. Otur, otur, otur bir. Bırak bu taşları, bırak. Mirza buraya gelir misin? Aldı. Oraya bırak onun taşı. Aldığınız bir taşı bir daha alamazsınız. Son bir şans. Hangi taşa karar verdiysen o taşı alırsın, onunla oynarsın. Ben yok şu taşı alacaktım, yok bu taşı alacaktım, yok, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes taşını alsın. Son bir taş. O taşı mı aldın? Tamam. Sen Mirza. Bak yuvarlanacak taş. Oraya varabilecek taş. Yuvarlayacaksınız. Ona göre taş büyük ya da küçük onu seçin. Mantıklı bir karar verin.
Ama bu çok uzun hocam.
Hadi bakalım. Evet. Peki. Şimdi sırayla herkes taşlarını seçti mi? Seçti. Şuradan. Şuraya gelin. Şu tepemizden Rabia.
Taşlar.
Rabia. Ondan sonra Kaan. Sıralanın. Rabia, Kaan, Mirza, Ramazan diye. Rabia, Kaan, Mirza, Ramazan olayı nasıl oluyor?
Böyle.
Yapmayın. Heh. Rabia başla, yuvarla taşını.
Bu tek.
Evet, Rabia'nın taşı yuvarlandı, burada kaldı. Evet sen. Yuvarla. Seninki de orada kaldı.
Ya benimki
Evet sen. Evet seninki de orada kaldı. Evet, ay atmak yok. Taşı atmıyoruz, yuvarlıyoruz. Taşı at deseydim atardık. Ramazan. Yuvarlıyoruz. Yerden yuvarla. Yerden yuvarla, yerden. Ya Allah Allah.
ya atmadı ya.
Sen attın. Ramazan da şuralarda kaldı diyorum. Evet, şimdi bir şey söyleyeceğim. Mantıklı bir oyundu değil mi?
Evet.
İlk önce kararımızı verdik. Yani ne? Şöyle söyleyeyim. Oradan oraya hangi taş gidebilir? Mantığıyla hareket etmemiz gerekiyordu. Burada aslında zekamızı da çalıştıracağız. Peki ikinci bir hak daha veriyorum size. Oraya ulaştırabileceğiniz bir taşı seçin ama bir tane. Odaklanıyorsunuz, birer tane taş bulun. Hadi.
Mantıklı karar verin. Kim o mantığı çalıştıracak? Yuvarladığında oraya varabilecek taşı bulsun. Mirza yuvarladığında varacak. Yuvarlayınca nasıl varacak? Hadi bakalım.
Ben bunu.
Seçin. Bak bir daha karar verin. Bak mantıklı bir şekilde.
Ben onu seçtim.
Yuvarladığınızda oraya varabilecek taş hangisi olabilir? Haydi mantıklı bir karar. Peki devam edin. Herkes son bir taş. Tamam. Kaldır. Evet sıralamaya geç. Rabia Ramazan. Rabia Kaan, Mirza Ramazan. Yuvarlayın yerden, yerden, yerden atmak yok. Yerden yuvarla. Evet yuvarladı, burada kaldı. Mantıklı bir seçim değilmiş demek ki. Kaan yuvarla. Yuvarladı, burada kaldı. Mantıklı bir seçim değilmiş. Yuvarla, yerden yuvarla. Yuvarladı, şurada kaldı. Mantıklı bir seçim değil. Yuvarla. Şurada kaldı. Peki. Yine mantıklı bir seçim mi oldu?
Evet.
Olmadı. Benim amacım neydi? Dereye vardırmaktı sizi. Peki buraya varmak için nasıl bir taş seçebiliriz?
Dündü.
Biraz mantığınızı çalıştırın. Büyük mü olması gerekiyor? Küçük mü olması gerekiyor? Yuvarlak mı olması gerekiyor? Zekanızı çalıştırın. Bir daha hak veriyorum. Son üçüncü hakkınız. Son. Herkes tuttuğu taşı bırakmayacak.
Ama hiç de taşlardan atamıyorum.
Büyük taş da alabilirsiniz. Küçük taş da, yuvarlak taş da. Bu sizin seçiminiz. Dönebileceğini düşünün. Hadi bakalım. Evet gel oraya aldıysan. Mirza o büyük taşları seçebilirsin. Arkada var bak. Bakın evet. Mirzacığım bak şurada da var.
Ben şimdi buraya
Hadi mantıklı bir seçim. Küçük taş oraya varır mı? Haydi bakalım. Mantıklı bir seçim.
Bu.
Herkes buldu mu taşını? Yere koy taşını. Taşı elde taşımayın, yorulmayın. Yere koyun. Taşlarımızı yere koyuyoruz. Kaan buldu mu taşını? Sıralamayı bozmayın. Ramazan bu taraftasın sen. En bu tarafa gel. Mirza orta bu tarafa, Ramazan'ın yanına gel. Kaan da buldu taşını. Mirza bekle. Mirza bekle. Evet. Şimdi peki burada taşlar var. Şöyle yapalım yine. Taşlarımızı bulduk mu?
Bulduk.
Sıralama yapıyoruz tekrardan. Şu taşlarımızı taktırmayalım. Şimdi aynı yerden atalım isterseniz. Ya birinin Ramazan'ın önü dolu. Bu taşlardan gitmez. Herkes buradan atacak, tamam mı?
Benim de önümde.
Herkes bu hizadan taşını atacak. Şimdi Rabia başla. O hizadan, boşluktan yolla taşını. Evet yuvarladı. Rabia taşı varmadı. Peki. Kaan yolla bakalım taşını. Yuvarla. Mantıklı bir seçim değilmiş bu da. Mirza yuvarla. Evet bayağı bir gitti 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 kaldı. Mantıklı bir seçim değilmiş. Evet. Peki şöyle yapalım. Tamam tamam tamam. Burası biraz daha bayır değil. Dereye varma imkanımız sizin adınıza ve sizin yaşınıza az olacak herhalde. Size bir tane daha şans veriyorum.
Son kez taşlarınızı seçin, bekleyin, dinleyin. Şuradan atmanızı isteyeceğim. Şuradan yuvarlamanız. Bu yola kim vardırabilirse taşını, bu yola kim vardırabilirse taşını, bakın. Ben, Burada oradan kaldırma, onu kaldırma, o ağır.
Nereden var?
Şuradan bakın. Şuradan bir tane taş seçin bak. Herkes Rabia. Şuradan taşlarınızı seçin Mirzacığım, bak sen. Taşlarınızı seçin.
Ben seçtim.
Bak şurada bak, gel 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 gel.
Ben de bunu
Mirza bak şu. Evet hadi bakalım.
Ben
Taşınızı seçin.
Ben bunu seçtim.
Tamam. Evet taşlarınızı seçtiniz mi?
seçtim.
Hayır, buraya gelin. Herkes buraya gelsin. Herkes şuraya gelsin. Rabia'nın yanına gelsin herkes. Evet Kaan.
Bana da hediyesi lan.
Evet.
Sıralama.
Ramazan bu tarafa. Sıralamada en son sensin.
Ya niye vuruyorsun?
Peki. Şimdi taşlarınızı Rabia yuvarla. Rabia taşını yuvarladı. Yola varacak bu. Yola varmak üzere. Varamadı. Rabia yanlış seçim. Evet. Yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Kaan'ın taşı da yerde kaldı. Yuvarlanmadı. Mirza yuvarlıyor, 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 yuvarlıyor. Yola varmak üzereydi, durdu. Kaan, Ramazan yolla. Evet taşını yuvarladı, yuvarladı, yuvarladı. O da varmak üzereydi. Şu an en yakın Rabia ile Mirza attı. Peki size burada son bir şans daha vereyim mi?
Ver.
Mantıklı bir taş seçin ve bu taşı yola yuvarlayarak vardırın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ya ben su bulacağım ya.
Kim güzel taş bulabilecek?
Su bulacağım.
Kim güzel taş? Kim güzel taş? Evet. Mirza. Kim güzel taş? Evet. Bakın burada büyük taşlar var. Burada büyük taşlar var. Burada büyük taşlar var.
Ben yuvarlak hadi.
Evet bak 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 bak.
Yuvarlak ve küçük.
Bak. Burada büyük taşlar var. Mirza. O gider gider o. Haydi. Hadi aferin, o da gider.
Maden aldım.
Hadi bakalım, o da gider.
Ben maden aldım.
Bekleyin, ben atın demeden atmak yok.
Maden aldım ben.
Ben bunu
Güzel bak.
atacağım baba ya.
Tamam Rabia al şunu.
Ben işte.
Heh. Kaan al şunu, sen benim dediğimi al. Al.
Bunu aldım.
Al şunu, Mirza alsın onu. Heh. Şimdi yuvarlayın dedim mi yuvarlayın. O küçük gitmez Mirza.
Ya gider ya.
Akıllıca yapın. Hadi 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 devam edin, devam edin. Evet şimdi yuvarlama sırasıyla başlıyoruz. Kaan beklet. Taşını al, taşını. Hadi başlıyoruz. <clears throat> Haydi başlıyoruz. Bu yuvarlamada kim yapabilecek? Hadi bakalım. Bir Rabia başla. Rabia taşı <laughs> önünde kaldı. Evet Kaan düzgün bir şekilde yuvarla. Bak gidebilecek şekilde yuvarlasana Kaan. Evet Kaan'ın taşı dönüyor dolaşıyor kaldı. Mirza taşını attı şurada kaldı. Ramazan at salla bakalım taşını. Ramazan'ın taşı da şurada kaldı. Evet arkadaşlar siz Gitmek üzere kalmadı. Şimdi bakın benim size yuvarlanarak gidebilecekten mantıktan kastım ve mantıklı bir taş seçimi ve duruma göre gidebilecek bir taşı bulacaksınız. Bakın ben bir tane örnek vereyim mi? Ben bir tane örnek veriyorum. Bakın şöyle. Benim attığım taş bakalım gidebilecek mi? Ben arıyorum taşımı. Taşımı aradım. Bakın ben taşımı buldum. Ben bu taşımı buldum. Standart bir taş. Yuvarladığımda ben yola vardırabiliyorsam demek ki mantıklı bir taş. Değilse mantıklı değildir. Yuvarlıyorum arkadaşlar. Bakın yuvarladığımda taşa bakın. Taş gidiyordu ama kaldı. Tam mantıklı bir seçim değil. Peki bir tane daha seçme şansı veriyorum kendime. Bir tane daha veriyorum kendime şans. Evet bekleyin. Rabia gel. Bakın kendime bir şans daha verdim. Yuvarlıyorum. Yuvarladığımda taşım yolu geçti ve öbür yola vardı. Bu mantıklı bir seçim.
Ben buldum.
Peki. Herkes son bir şans daha veriyorum.
Oha Furkan'a bak.
Herkese son bir şans daha veriyorum. Hadi buldu mu taşınızı?
Ay.
Yuvarlanacak şekilde yollayın taşı.
Dur ben buluyorum.
Mantıklı. Evet, Furkan'ın attıkları bile varıyor arkadaşlar. Aferin Furkan.
Ben mantıklı bir seçim yaptım. Bu iyi tamam.
Evet hadi bakalım. Yuvarlayın. Herkes yuvarlasın. Furkan dikkat et. Furkan buraya gel. Furkan buraya gel. Furkan lütfen buraya gel. Bak kafana atacaklar taşı. Gel. Evet Rabia yolla. Furkan da yolladı. Furkan'ın taşına bakın arkadaşlar. Furkan vardırdı Furkan neredeyse. Aferin. Evet Ramazan. Kaan. Yolla. Süper. Sen yolla Mirza. Sen yolla. Evet tamam arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bu videoda hiç kimse taşlarını yola vardıramadı. Sadece kim vardırdı?
Baba.
Evet ben vardırdım. O da ne? Biraz daha hızlı karar verebilmek, hangi taşın nereye uygun olabileceğini düşünebilmektir. Demek ki vardırılabiliyormuş değil mi? Ama neden böyle bir şey olmadı? Daha farklı bir taş. Mesela şu taşı seçelim. Bu taş yola varır mı? Bakın ben bu taşın varabileceğini düşünüyorum. Yolluyorum taşımı. Yolladım. Taş yola varır mı? Vardı. Bakın. Demek ki böyle taşlar seçmek gerekiyor.
Ben de şunu.
Yavaş kafanıza dikkat edin. Kafanızı atarsınız. Hadi aşağı iniyoruz.
Ben de bu.
Tamam. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Hadi herkese bir şeyler söyleyin. Bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda da yine hiç kimse kazanamadı. Ne hissediyorsun Ramazan?
Benim yola varmak üzereydi.
Kaan.
Ben kazanacağım ya.
Çekilin.
Kazanacaksın mı?
Biz kazanamazsak da büyüyünce her şeyi kazanırız.
Heh. Tamam, aferin sana. Evet sen ne diyorsun?
Ben bu sefer bu taşa.
Ya benim.
Bu taşı atacaksın ama kafanıza hayır, atmak yok artık. Atmak yok. Şey yapıyoruz. Evet Furkan tamam artık yeter. Furkan birinin kafasını atacağız. Yeter artık. Mirza kaç oradan. Furkan çok sinirlendi. Tamam yeter. Bugünlük de bu kadar diyoruz.
Herkese iyi günler.
Ben de bir şey derim.
Sen de söyle bakalım.
Arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, yeni bir videonun sonuna geldik. Yeni bir videonun sonrasında başlangıcı olacak.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimiz için size teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Hı.
Bir daha izlemeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın.
<laughs> Tamam.
Mutlaka abone tuşuna basmayı da unutmayın.
Like ve zile de basın.
<laughs> Sile basın.
Bir de kalp de gönder.
Evet. Bir sürü beyin dağıtın.
<laughs> Beyin de.
Bir de kalp atmayı unutmayın.
<laughs> Kalp atmayı unutmayın.
Ve sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Ding ding. Sevgiyle kalın. Ding ding. Tamam. Çok güzel.
Hasan Mustan da böyle.